Sevgilim bir günün ortası şimdi Taşıtlar hızla gelip geçiyor Her yer kalabalık Ben seni düşünüyorum Bir bodrum kahvesinde Uzat bana Uzat ellerini İzinli askerler görüyorum Kırıtarak yürüyen işçi kızlar İstanbul her günkü yaşantısı içinde Uğultulu güvercinler Güneşten bir sessizliği biriktiriyor. Ben seni düşünüyorum seni. Hani tıpkı o ilk günlerdeki gibi. Kalbim diyorum. Kalbim daha dün tezgahtan çıkmış bir su sayacı gibi. Aşkı anılar besliyor. Düşler kadar. Bu yüzden diyorum ki aşk eskidikçe aşktır. Sevgi eskidikçe sevgi. Günümüz, ekmeğimiz, türkümüz, çoluğumuz, çocuğumuz, binalar yan yana yükselip gidiyor. Vapurların ağzı, köpük içinde Uzaklarda ne kapılar açılıyor Trenin biri bir istasyona varıyor Oradan çıkıyor biri Her şey biliyor, her şey. Sen biliyor musun bakalım? Seni nice sevdiğimi, üstüne titrediğimi, geldiğimi, gittiğimi. Hadi, hadi sevgilim, biliyor musun? Nice sevdiğimi, nice, nice sevdiğimi.